Welcome to Kazakhstan. Narı japtırarım. Welcome to Kazakhstan. Na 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 na. Ana muska var. Diyorum bak, sizin üstünüzde komşuların gözü var diyorum Mehmet. Size kaç defa dedim hacı hocaya gitmeyin diye. Le. Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Evinizin oğlu Davut Güloğlu. Aa, kulağım çınlamaya başladı. Evinizin oğlu Davut Güloğlu'yla <laughs> güzel bir programa tekrardan hoş geldiniz. <laughs> Tabii ki de öyle demeyeceğim. İsmail Çandır'la tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün söz vermiştim ve önünde sonunda o sözümü tutuyorum. Bugün Qpop, yani Kazakistan Pop'un yeni şarkılarını dinleyeceğiz. Daha önce biliyorsunuz Kazakistan Pop, yani Q-Pop'u dinlemiştim. Hatta bununla ilgili iki veya üç tane video çekmiş de olabilirim. İzlemeyenler o videolarımı şuradan bulabilirler. İnşallah seversiniz bu videomu da. Ben gerçekten sevebileceğimi düşünüyorum. Geçen videomda Ninetyone diye bir grubu dinlemiştik. Ninetyone Ah yah mah. Onların yeni bir şarkısı çıkmış. Bugün Ninetyone ve Crystalz. Yani iki tane grubu dinleyeceğiz. Bakalım yeni şarkıları nasılmış. Ve gerçekten hani Q-pop'un da sevenleri K-pop kadar olmasa da gerçekten sevenleri var. Ve bence gerçekten güzel grupları da var. Yani böyle bayağı sert grupları da var. Eee ne yapalım, bizden istendi, biz de yapıyoruz. Ama geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Bu videoya diğer videolarımdan daha fazla beğeni gelirse tabii ki de ikinci, hatta dördüncü, beşinci serimiz bile gelebilir. Haberiniz olsun. Buradan Qpop fanlarına sesleniyorum. Welcome to Kazakhstan. Narı japtırarım. Welcome to Kazakhstan. Na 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 na. İlk şarkımız Ninetyone grubundan Senorita. Bir de teke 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 yazmışlar. Teke teke ne demek? Senorita'nın Kazakistan Türkçesi versiyonu. Bu arada Kazakistan biliyorsunuz Türk ülkelerinden birisi. Yani kardeş ülkelerimizden birisi. Hazırsanız başlıyoruz. üç, iki, bir, go. Aslında İngilizce de konuşabilirdim bu videoda. Daha fazla insana ulaşabilirdim. Ay, tövbe estağfurullah. Cin dabbe. Çocuğun içine bir şey girmiş. Bu telefon niye bu kadar kalitesiz? Aa. Çocuğun gözü dönmüş. <laughs> Uykudan yeni kalkınca Yusuf. <laughs> I accept diyor, kabul ediyor. Neyi kabul ediyorsun? <laughs> Çocuğun dediğim kızmış galiba. <laughs> Şaman ayini yapıyorlar şimdi. Çocuk neresi? Ne yapacak?
Yapma kuzum. Yoksa bunlar vampir mi? Ay, en sevdiğim kanlı çorba. Bir damla kan. Ay Allah. Ay kadın acayip şeyler yapmaya başladı. Bunlar ne yapıyorlar böyle, ben anlamadım. Açar açmaz satanist ayinine ka- katıldık gibi. Bu ne böyle ya? <laughs> Ay hiç beklemiyordum. Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Şarkının adı Senorita. Hani bekliyorum ki böyle güzel güzel bir şeyler çıkacak. Yok anam, bunlar ayin yapmaya başladılar. Burada Ren mi vardı? Çocuğun adı Ren değildi, pardon. Burada bir tane çocuk vardı Ninetyone'da. Hatta eski S M stajyeriydi ve çok güzel sesi vardır. Adını unuttum şu an. Ren değildi ya. Ren miydi? Böyle bilmiyorum, R'li bir ismi vardı sanırsam. Ama sonunda uyandım be. Sonunda uy- Bu arada bu çocuk rapçi. O söyleyeyim size. Bu uyanan çocuk. Muska mı Leo? Ana muska var. Diyorum bak, sizin üstünüzde komşuların gözü var diyorum Mehmet. Size kaç defa dedim hacı hocaya gitmeyin diye Ley. Devam edelim. Telefon da telefon ama yani paraları pulları vermişler. Kim arıyor? Okuyamıyorum. Allah aşkına sen ayine katıl, ondan sonra kahkaha at. Odası da pek güzelmiş. Cerhon basma, garagana gasma. Yani hiçbir şey anlamıyorum tabii ki de. Kazakistan'ın dili birazcık bizimkinden farklı yani pek anlayamayabiliyoruz ama tabii ortak birkaç kelime de var galiba. Yanlış bilmiyorsam tabii ki de burada bir filolog değilim, yani dil uzmanı değilim ama bilmiyorum yani. Hara hara gassan. Ana. Oha, bu çocuk bayağı zayıflamış. Eskiden bayağı vardı, çenesi çökmüş. Şarkı şu ana kadar yani normal gidiyor. Bir Ah yah mah gibi beni etkilemedi. Ama tabii ileride ne olur Allah bilir. Bu arada benim hani dedim ya, o eskisi S M stajyeri denilen çocuk gelirse bence güzelleşecek gibi bir hal var. <sighs> Bakalım. Ne diyor? Biri şu kadına artık Allah aşkına saçını başını tarasın. Bu ne böyle vuslat garibası gibi. Ama klibi güzel çekmişler. If you shock me, you will put me in a coma. Aa. Peki bunun Senorita ile alakasını hala çözemedim. O kadın neyci?
Melodi güzel aslında ama şarkı biraz daha böyle olabilirdi. <laughs> Ben de şey sanki Stray Kids falan yapıyorum. Ama şu ana kadar kötü değil. Yani şarkı dinlenir. Klibi de hoş ama bir anlam karmaşası yaşadım. Dans güzel de dans ediyorlar. Let the heart beat twice as fast. Beat to the rhythm twice as fast. Yani şuraya kadar çok beni etkilemedi. Şu yani ben çok biliyorsunuz aşırı böyle rapimsi şeyleri sevmem. Rapçilerin yaptığı şeyleri de çok hoşuma gitmiyor şahsen. Böyle rapçilerin vokal yerine vokal yapması çok hoşuma gitmiyor her grupta. Yani mesela buradaki rapçinin vokali olmamış. Tiki tikisi, tiki tiki tiki. Buralar biraz dar diyor. Ay, o a. O o. Ne yaptın oğlum sen? Kıza bak, yine gözlerini devirdi böyle. Yapma Cemile, gözün öyle kalacak. Bu muskayı bu kadın vermiş buna. Ana. Neyin nesi ben anlamadım şimdi. Bir şey soracağım. E bu bir şey soracağım. Ninetyone'ın şarkısı ama sadece bu çocuk söyledi. Diğerlerini ben görmedim. Yani gerçi gördüm de bir iki tanesini gördüm. O R ile başlayan çocuk yoktu. Ne diyor bu kadın? Aman teyze sus ley. Klipte bir şey var ama ben çözemedim. Hah. Hah, benim sevdiğim çocuk girdi sanki. Nana señorita. Lay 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 lay. Şarkı nice. İdare eder yani. Oha, burası çok iyi. Kuzey ışıkları. Ah yah mah daha güzeldi ama Allah var. Yani bu o kadar hmm, iyi bir şarkı değil. Nana señorita. Na, na, na.
Yani ben şey demiştim, K-pop'la yarışır falan demiştim ama bu şarkıyla yani çok yarışabileceğini sanmıyorum. Bu şarkı o kadar güzel olmamış. Ama diğer şarkıları güzel. Yani bu grubu bir şey yapın, araştırın, bakın. Yani güzel şarkıları olan bir grup. Bakmayın benim şimdi bu şarkıyı çok beğenmedim. Sadece benim tarzıma uymuyordu. Yani klibine emek harcamışlar. Klibi güzel şimdi. Ama olayı çok anlamadım ya ben. Almadı bıçağı. Ay, bu kadının gözleri beni ürpertiyor, Allah aşkına çek ley. Ana kız kesmiş elini. <gasps> Sonunu hiç böyle beklemiyordum. Arkadaşlar ya <laughs> ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok acayipti. Bayağı acayipti. Neyse diğer şarkıya gideyim de ondan sonra bunun hakkında yorum yapayım. Arkadaşlar şimdi bir tane de kız grubu olan Crystalz'ı dinleyeceğiz. Crystalz'ın şarkısının adı Did. Bakalım Crystalz nasıl bir kız grubuymuş. Bayağı ümitliyim. Bakalım nasıl bir şey çıkaracak. üç, iki, bir gelsin. Küfür mü etti? <laughs> Sabah gör, sabah diyorum yani. Şey beklemiyordum şu an. You can tell me no no. Hadi bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Şu ana kadar bayağı sevdim. Yani şimdi bir insanın tabii ki de girişteki şeyi çok önemlidir. İlk etki. Heh. İlk etki gerçekten çok önemlidir. Yani bende şu an güzel bir etki bıraktılar. Bilemedim. Bu arada ben Crystalz'ın şarkısını galiba herhangi bir şarkısını ilk defa dinliyorum. Bakalım devam nasıl, nasılmış. Kızların kıyafetleri gayet güzel. Shut up impossible. But I ignore. Görmezden geldim. I am a fighter, ha? Bir şey söyleyeyim mi? Vokalleri gayet iyi. Oha, Rose'ye benziyor. Rose'nin sesine benziyor. Tabi biraz daha farklı ama. Abi bu kızlar çok iyi. Çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten beğendim bu kızları. Şi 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 şi.
Ya köpek geliyor. Rapçileri de çok iyi rap yapıyor bu arada. Yani dil olarak şöyle bir şey var. Belki de çok Kazakistan'ın dili tamam o da Türkçe falan diye geçiyordur ama yani dil olarak beni böyle bir şarkı, Kore'nin şarkıları kadar şey gelmedi. Bir de bunlar çok fazla İngilizce şey katmıyorlar araya. Bazen katıyorlar. O yüzden bilmiyorum, bana biraz dil bariyeri var aramızda. O da biraz şarkılarını sevmememe sebep olabilir bazı şarkılarını ama bu güzel. Sesi çok güzel ve ayrıca hani gerçekten müzik evrenseldir buradan kanıtlıyor. Yani ben raplerini, seslerini bayağı beğendim. Gerçekten güzel yapmışlar. Yani hani yetenekli bir kız grubu belli. Ama bir dans etmelerini falan bekliyorum. Belki dans eden bir grup değildir ama yani gerçi öyle bir tipleri de var yani edecekmiş gibi birazdan. Hepsinin sesi çok iyi. Gerçekten çok iyi sesleri var. Şu kızın sesine bakar mısınız Allah aşkına? Ne kadar güzel bir sesi var ya. Şi, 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 şi. İ, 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 i. <laughs> Gerçekten ben beğendim. Crystalz benden güzel bir not aldı. Güzel ve dinlenebilecek bir grupmuş. Haberiniz olsun. Ben gerçekten Crystalz grubunu beğendim. Hadi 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 bir dans bir dans bir dans bir dans bir dans. Na, na, na. Senkron konusunda çok iyi değiller ama güzel. Evet, senkron konusunda çok iyi bir grup değil şu an. Yani en azından sadece bu şeyinde senkronunu çok tutturamamışlar. Ama dansları da güzele benziyor. Yani en azından çabalamışlar bence. Gerçekten yani güzel bir grup ama sesleri yeter. Danslarını boş verin. Çok iyi. Yani kamera açıları falan da çok iyi çekmişler. Ben beğendim. Şimdi diyeceksiniz sen, sen niye eleştiriyorsun el alemi diye. Ama tepki videosu yani ne diyebilirim ki ya. Şimdi e, ilk önce Ninetyone'dan başlayalım. Ninety One'ın klibi bayağı böyle altı dakikalık bir klipti. Ve gerçekten hani bir film gibi bir şeydi. Ama ben çok bir şey anlamadım. Özellikle sonlarına doğru ben bu o bağlantıyı falan kaçırdım. Biraz benim için zordu. Anlaması zor bir klipti. Şarkıları o kadar hoşuma gitmedi. Güzeldi ama böyle beni bir etkilemedi. Yani bir Ah yah mah asla değildi. Asla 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 değildi. Benim sevdiğim vokal çocuk çok fazla söylemedi.
O da benim çok böyle e, beklediğim bir şeydi. Onu da yapamadık. Yani klibi güzeldi ama Ninetyone'ın bu şarkısı benden on üzerinden beş falan alır. Yani şahsen o kadar şey değildi. Ama Crystalz gerçekten çok güzel bir grup. Gerçekten ben beğendim. İlk defa dinlemiştim ve beni bayağı etkilediler. Çok da güzel bir grupmuş. Yani inşallah girip bakarsınız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani gerçek düşüncelerimi söyledim. Kimseye yalakalık yapmak gibi veya işte yalandan izlenme kasmak gibi bir amacım yok. Yani beğenmediklerimi beğenmediğimi söyleyebilirim. Çünkü açıp da dinlemeyeceğim bir şeyi niye beğendim diyeyim. Ee, o yüzden böyle arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir yorumlamamı, tepki videomu. Kanalıma abone olup videoyu beğenip beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Diğer eğer böyle Kazakistan poplarını dinle I S O diyorsanız aşağıya yazın bakalım. Belki